Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere İbn Sina'dan öyle muhteşem şifa tavsiyeleri aktaracağım ki ilk defa duyacaksınız birçoğunu ve değerli kardeşlerim çok büyük faydalar göreceksiniz. O yüzden mutlaka not edin, bu videoyu kaydedin ve bahsedeceğim bir takım sıkıntılar sizde veyahut etrafınızda, ailenizde olabilecek, sevdiklerinizin belki başına gelebilecek sıkıntılar olduğu için mutlaka hocam not edin, onlarla paylaşın. Öyle güzel tavsiyeleri var ki İbn Sina'nın, yani e, ve çok da etkilerini hızlı bir şekilde göreceğimiz ve çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz tavsiyeler. Uygulaması falan çok basit. Hayatımıza katacağımız belli e, anekdotlar meğerse ne kadar etkiliymiş, ne kadar önemliymiş diyoruz. Bu tarz şeyleri her okuduğumuzda, her anlattığımızda, her söylediğimizde. Şimdi bundan sonra da e, bu İbn Sina'nın tavsiyelerinden sonra da arkadaşlar bir de manevi, önce hastalıklar için e, bir tavsiyeler dizisi paylaşacağım sizlerle. Sonra da manevi sıkıntılar için ondan sonra bir sürprizim daha var. Dedim ya, dolu dolu bir sohbet, dolu dolu bir ders bugün bizi bekliyor. İbn Sina mesela sarımsağı tavsiye ediyor. Sarımsak. Sırt ağrısına çok iyi gelir sarımsak. Aynı zamanda sarımsak biliyorsun içinde bulundurduğu mineraller, vitaminler vesilesiyle hocam antibiyotik gibidir. Birçok insan, özellikle böyle eski toprak dediğimiz insanlar sarımsağı böyle hap gibi bile yutarlar. Ya. Mahmud Efendi Hazretleri'nin sarımsakla alakalı bir sözü var. Kansere şifadır buyuruyor. Besmele-i Şerife adetli o ebced hesabıyla besmele okuyup diyor iç, e, yutarsa bir sarımsak, Allah'ın izniyle buna devam etse kansere şifa olur diyor. Ya şimdi benim sözüm değil. Mübarek Allah dostu yani. Anladın? Sarımsağı o yüzden böyle cacık, yoğurt gibi şeylere çok kullanalım. Ama kurban olayım, yoğurtlu sarımsağı yiyip de namaza öylece gelmeyin. Camiye, düğüne, derneğe, cemiyete, topluma öyle sarımsaklı sarımsaklı yiyip de karışmayın yani. <laughs> Lütfen çok rica ediyorum sizlerden sevgili dostlar. Bazı hacı abiler görüyorum çünkü yani hacı anne artık ıspanak mı yaptı? Ne yaptıysa bol yoğurtlu, he? Yoksa kabak kızartması falan yapıp da üzerine mi yoğurt attı? Bilmiyorum artık. Ama nasıl biliyor musun? Basmış böyle barım sarımsağı. Hacı abi mesela namaz kılarken böyle ups yapıyor böyle. Ups dediğinde sanki sokağa böyle sinek ilacı sıkmışsın gibi yani o perişan ediyor insanları yani. Veya bir affedersiniz çok özür dilerim geğiriyor, bir şey yapıyor, ups bir şeyler çıkarıyor böyle <laughs> sesler falan.
Haliyle çok rahatsız ediyor. Kardeşim bir dişini fırçalarsın, ağzını çalkalarsın, bir karanfil bir şey atarsın, bir naneli şeker bir şey atarsın. Ve o halinizle gelmeyin demiş Peygamberimiz, biliyorsun mescide, namazgaha, soğan, sarımsak. Tabii yiyelim ama ona göre önlemimizi alalım yani. Kelle suyu hocam, zayıflar, kilo almak isteyenler. Kelle suyu. Kalbi güçlendirmek için hocam, kalp hastası olanlar, kalp hastalık riski e, olanlar, e, onlar da elma. Her gün bir elma. Özellikle ekşi elmayı mesela çok tavsiye ediyor. Ben e, diyet yaparken mesela doktor hanım öyle demişti. Hüseyin hocam e, diğer elmalara nazaran, kırmızı elma, sarı elma, işte yeşil elma, onlara nazaran ekşi elmayı tercih edin demişti. Kereviz mesela idrar söktürmek için. Birebir. İbn-i Sina'nın tavsiyelerinde de var. Çok da etkilidir zaten. Biliyorsun, duymuşsundur bunu. Kabak suyu. Abi kabak suyu tansiyon yüksekliği, tansiyon dengelemesi için. Yani tansiyonu çok çıkan insanların e, tansiyon düşmesi için kabak suyu. Göğüs hastalığı için badem. Karaciğer solunumu, e, karaciğer sorunu, karaciğer hastalıkları için karnabahar. Kalp çarpıntısı için kişniş. Kansızlık için bal. Bunları arkadaşlar hayatımıza katalım mutlaka. Eklem ağrıları, kas ağrıları için kuru üzüm. Kuru üzüm. Hoşafını da yaparsın. Normalde tüketirsin. Her gün bir, bir avuç kuru üzüm yiyin. Ben mesela fındıkla karıştırıyorum kuru üzümü. Leblebiyle karıştırıyorum. Çok severim leblebi üzüm. He? Güzeldir ya. İnşallah bunlar hayatınızda olsun sevgili kardeşlerim. Ee, İnşallah onu söylemiş olalım. Artı bir de hocam bunlar şimdi hastalıklar. Fiziksel vücut hastalıkları. Peki manevi sıkıntılar ne olacak? Hocam benim üzerimde bir ağırlık var. Ben gözümü açamıyorum. Kafamı kaldıramıyorum. Bana bir şey oldu. Dışarılarda çok iyiyim. Zımba gibiyim. Ama eve geldiğimde bana bir haller oluyor Hüseyin hocam diyenler. Evde bir şey mi var? Biri bir şey mi yaptı? Ha. Hocam nazara mı geldik? Biri bize bir bağlama büyüsü falan mı yaptı? Kısmetim mi bağlandı? Ben nereye başvursam, hangi işe girsem elimizde kalıyor Hüseyin hocam diyen kardeşlerime, dostlarıma, canlarıma diyorum ki arkadaşlar bakın size çok çok önemli püf noktaları, çok çok önemli tavsiyelerden bahsediyorum. Ee, korunma duası vereceğim size. Hem manevi sıkıntılar için hem de e, maddi böyle e, yoksulluk, fakirlik, borç, harç içinde ezilen kardeşlerimiz. Hocam bende nasipsizlik, bereketsizlik had safhada. Ya ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyorum. Ee, Borçlarımı ödeyemiyorum. Kimseden borç alamıyorum. Kazancımda bereketsizlik var. Zenginlik kapılarının açılması için, rızık bereket yollarımın açılması için ne yapabilirim? Ne yapabiliriz? Abi bak, akik taşını görüyor musun? Akik kolyesi. Üzerinde dua yazılı. Etrafı gümüş çerçeveli akik kolyesi. Hocam bu bakın kolyenin üzerinde, ön yüzünde, arka yüzünde dualar yazıyor. İyi bakın buraya. Bakın. Bu duaları ben kardeşlerime, dostlarıma göndereceğim. Bir tane dua zenginlik duası. Bir tane dua da hocam kötü gözden, kötü enerjiden, nazardan, haset, fesat enerji insanlardan, yıldızım düşük diyen kardeşlerime, kısmetim bağlı diyenlere, anladın mı? Görünmeyen varlıkların musallatından korkuyorum diyenlere vesaire vesaire. Yani hem hastalıklar için size çözüm söyledim, hem manevi sıkıntılar, hem parasal sıkıntılar, hepsinin çözümünü söyledim. Erkek, kadın, herkes bu kolyeyi boynunda taşıyabilir. Hatta bana sorarsan taşısın, taşıyın. Evet. Kolyeyi isteyenler WhatsApp'tan bana hızlı bir şekilde yazın. WhatsApp numaram ekranda. Kolyenin yanında size bu dua kitabını hediye edeceğim. Bu kolyenin üzerinde iki tane dua yazıyor dedim ya. Arkadaşlar bu dualar Allah Teala'nın İdris peygamberimize öğrettiği kırk dua var. Esma-i Erbaîn İdrisiye duaları diyoruz biz bu dualara. Bu duaların üçüncü ve on beşinci isimleridir, dualarıdır bunlar. İnşallah Rahman sizlere ulaştıralım değerli kardeşler. Hepsi burada yazıyor. Hayatın boyunca okuyacağın dualar. Ailevi sıkıntılara, maddi sıkıntılara, nasip, kısmet, bereket dualarına, hacet dualarına, şifa dualarına, korunma dualarına ihtiyacı olanlar hepsi burada. O kırk duanın aynı zamanda afişini yaptım. Evine asarsan evine bereket yağar, iş yerine asarsan iş yerine bereket yağar. Cenab-ı Allah her türlü kötülükten diyor onları korur. Peygamberimizin Hilye-i Şerifi, dış görünüşü Hazreti Ali Efendimiz yazmış. Bunu hocam kime verdiysem diyor ki hocam eşimle aramızdaki bütün kavgalar, gürültüler bitti. Elhamdülillah. Evimizde öyle bir huzur var, öyle bir bereket var, öyle bir afiyet var. Elhamdülillah. Sıkıntılar gitti. Hilye-i Şerif de asın. Bunlar hep bedava ha, kolyenin yanında. Hizbul Masun. Manevi sıkıntılardan, manevi korkulardan, buhranlardan korunmak için İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı büyük korunma duası. Hizbul Masun. Bunları da gönderiyorum. WhatsApp'tan bana yazın. İnşallah size de ulaştırayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.